Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bu son eşe attığımız takımların yuva kontrolünü yapacağız. Şu an bu dişimiz halen yuvada yatıyor, yuvadan çıkmıyor. Mavi dişimiz de yuvadaydı ama ben video çekmeden önce her zaman burayı bir süpürürüm arkadaşlar. Tüyleri falan toplarım, ondan sonra videoyu çekerim. Bir süpürgenin sesini duyunca bu dişimiz de yuvadaydı. O zaman yuvadan çıktı. Bunun dışkısını bir kontrol edeceğiz en sonunda. Aynı şekilde bu takımın da dışkısını kontrol edeceğim. Daha sonra yuvalarına bakacağız arkadaşlar. Bir gelişme var mı herhangi? Onlarla ilgili de birkaç bir şeyler söyleyeceğiz. Sizlere de birkaç yöntem veririz. Dışkıdan nasıl hamile olup olmadığı anlaşılır. Onlardan da bahsederiz. Şimdi şu dişimizin yanına gelelim arkadaşlar. Dün kafes temizliğimiz vardı. Şöyle gösterelim. Yerler normalde kandı önceki kağıtta. Bunda şu an tertemiz duruyor. Dışkıda da bir sıkıntı yok. Dün kafes temizliğinden sonra gene hafif biraz kanaması oldu. Ama şu an biz ne yaptık hemen ondan birazcık bahsedelim sizlere. Halen kaşınıyor bak. Yarayı sürekli kaşıyor arkadaşlar. Yarası nerede tam bakın, yarayı iyice açtım net bir şekilde gözüksün diye. Yara tam boyun kısmında arkadaşlar. Bu kelle ile boynun birleştiği yerde hani gömülen bir et parçası var içeriye. Orada oluşmuş yara. Tırnağını kestim. Onun haricinde ayağını bantladım ama bant ayağını da durdurmadı. Bu şişe tarzı bir şey denedik. Onu da aynı şekilde başında durdurmuyor arkadaşlar. Yere yatıyor. Boynunu komple bu merhemli bantla yapıştırdık. O zaman da gene aynı şekilde sırt üstü yere yattı ve yerden kalkmıyor. Nefes nefese kalıyor arkadaşlar. Daha da kötü olacak diye biz bu boynuna yapıştırdığımız bezi çıkarttık. Şu anda kanaması yok. Tırnağını kestik. Tırnağını kestikten sonra ucunu birazcık ben törpüledim keskin olmasın diye arkadaşlar. Şu an kanaması yok. Kaşınmaya devam ediyor ama kanama yok. Tekrardan göstereyim. Kanama eğer devam ederse gene aynı şekilde sürekli böyle bu kanamayı pıhtılaştırmak için gerekli merhemlerden kullanacağız. Bizim bir Hasan hocamız var veteriner. Sağ olsun bize bir merhem önerdi. Ravimol Pomat diye yanlış hatırlamıyorsam. Ondan bugün alacağız. Elimize temin edeceğiz. Kuşumuza kullanmaya başlayacağız. Şu an Teramisin merhem kullanıyorum arkadaşlar ve kanayan bölgeye kantaron yağı sürüyorum. Kantaron yağı da arkadaşlar bölgenin iltihap toplamasını ve kanın mikrop kapmasını engelliyor. Bakın dişimiz yuvaya girdi, tekrardan geri çıktı. Dediğim gibi bunlarda da yuvaya giriş çıkış başladı. Yağlanması azaldı. Bunun yağlanması vardı biliyorsunuz. Eşe attıktan sonra bayağı bir azaldı. Şu kursak kısmını göstereyim, yakından daha net anlaşılır. Yağlanması fazlaydı. Eşe attıktan sonra bayağı bir azaldı. Eski sağlığına tekrardan geri kavuşuyor arkadaşlar. Bunlarda durum böyle. Bu kuşumuzda durum böyle. Erkeğimiz de şu an yerde kurlarına devam ediyor. Kur yapıyor kendi kendine. Sultan takımımıza daha doğrusu haşlanmış yumurta verdik. Yavruları bir kontrol edelim. Bismillah diyelim. Yuvamızı açalım. Yavruların kursakları sabahleyin çok dolu değil arkadaşlar. Sebebi ise henüz beslemediler. Mama olmadığı zaman çok beslemiyorlar. Sadece yem olduğu zaman çok beslemiyorlar arkadaşlar. Suyu sürekli vermiyorum. Suluğu bitirdikten sonra yarım gün boş suluk kalıyor. Çünkü suyu fazla içirdikleri için yavrulara bu sefer ishal başlıyor. Onun önüne geçmek için de her zaman su bulundurmuyorum bu papağanlarımın önünde. Daha önceden hiçbir kuşuma böyle bir şey yapmadım. Sadece bunlara yapıyorum. Erkeğimiz yavrulara çok su içiriyor arkadaşlar. O da hasta olmalarını sağlayacağı için O yüzden çok su vermiyorum bunlara. Günde bir suluk bitiriyorlar. O ölçüde veriyorum. Normalde 2 suluk veya 3 suluk versem günde çok rahat bitirecek bir kapasitesi var erkeğimizin ama ben vermiyorum. Hemen gelelim. Bunlarda dışkı büyümesi var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Dün kafes temizliğimiz olmuştu. Dişide kalsiyum fazlalığı da var. Hemen gösterelim. Dışkıda beyazlama var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Beyazlıklar var. Bunlara bugün değil daha doğrusu bugün sularını hazırlayacağım. Yarın bütün kafeslere, bütün kuşlara sarımsaklı su geçeceğiz. Sarımsaklı sudan sonra bu beyaz dışkı sorunu ortadan kalkıyor. Ya pankreas sorununda olur ya da kalsiyum fazlalığında olur. Dişimiz yumurtlamış mı? Henüz yumurta yok ama yuvada yatmaya devam ediyor. Zaten gözüküyor arkadaşlar yuvada olduğu kuşumuzun. Korkudan nereye kaçacağını şaşırdı. Bunlar gayet güzel. Yani çiftleştiklerini halen görmedim. Çünkü yanlarında çok vakit geçirmiyorum. Bunlar da çiftleşme girişiminde bulundular. Birkaç kere denk geldim. Hatta canlı yayına katılanlar da görmüşlerdi. Bunlar da var arkadaşlar. Hareketlilik var. Çiftleşmeye çalışıyorlar. Yuvaya da giriş çıkış başladı. Dışkılarına bakacağım şimdi. Yuva henüz boş. Ama dolma ihtimali çok çok yüksek. Bunlar da dediğim gibi yuvaya giriş çıkışa başladığına göre bunlardan da yumurta gelir arkadaşlar. Çok gecikmez. Dişinin bir sıkıntısı yoksa. Erkekten yavru aldık ama dişiden daha önceden biz yavru almadık. Yavru alındığını biliyorum sadece. Şöyle bakacak olursak dışkıları şu an normal, bakın bir sıkıntı yok. Büyüklük yok yani. Şu tarafta sadece birazcık var. Son 2 dışkı veya 3 dışkı. Biri bu, biri bu, diğeri de şu arkadaşlar. Bunlar son yapılan dışkılar. Hatta bir tane de burada var. Bunlar büyük ihtimalle dişinin dışkıları. Hafif bir büyüme var. Eğer hani büyüme devam ederse %100 hamile diyebiliriz buna da. Araları gayet güzel zaten, net bir şekilde gözüküyor. Bu arada şu an saatimiz kaç, hemen bakalım. Saat 12 arkadaşlar. Saat 12'de normalde ledlerimi yakmıyorum ama video çekeceğim için kuşlar net bir şekilde gözüksün diye ve biraz daha canlı olsunlar diye ledimizi yaktık. Normalde bu saatte led yakmıyorum ben. Akşam hava kararmaya yakın ledimizi yakıyoruz. Gece saat 10'da da veya 10.30 gibi ledlerimizi kapatıyoruz. Hayvanları uykuya alıyoruz. Bunlarda da böyle bir yöntem uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi kurlarına devam ediyor hayvanlar. Şöyle gösterelim. Bu arada çekilişimiz için son gün arkadaşlar. Erkeğimiz ayak atıyor. Videodan sonra bunlara banyo yaptıracağım ben hepsini. Bütün kuşlarımızı. Salma dahil. Çekilişimiz devam ediyor. Bugün son gün, yarın çekiliş gerçekleşecek. Çekiliş videosu için de 3 gün önceki videomuza bakarsanız muhabbet kuşu çekilişi diye bir video paylaştık kanalımızda. Oradan izleyip çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. 2 tane muhabbet kuşu sahiplendireceğiz sizlere çekilişle. Tekrardan onun da duyurusunu yapmış olalım. Japones erkeğimiz gene kendi kendine kur yapıyor. Erkeğimiz birazcık halsiz, tüye giriyor arkadaşlar. O yüzden halsizliği var. Ama yakında canlanır o da. Aynı şekilde buradaki kuşlarımız da yavaş yavaş tüye girmeye başlıyorlar. Hatta bakın tüyü de ağzında kalmış yani temizlenirken. Bunları birazdan hepsini komple banyosunu yaptıracağım. Salmada birkaç değişiklik yapacağız yakın zamanda arkadaşlar. Bu taban malzemesini değiştireceğiz. Tabana büyük ihtimalle ben kum kullanacağım. Çünkü Kum derken kedi kumu arkadaşlar. Mısır granülü de kullanabilirim ama granül biraz daha sıcak kalmasını sağlıyor kafesin. Yazın bu kuşlar için dezavantaj oluyor. Kedi kumunda öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Normal üretim sezonunda tek kullanacağım ürün mısır granülü ama yazın dediğim gibi kedi kumu alıp kullanabilirim. Bu hafta içerisinde büyük ihtimalle sipariş geçeceğim. Ya kedi kumu alacağım ya mısır granülü ama şu an kedi kumu dediğim gibi biraz daha ağır basıyor. Eğer istediğim özelliklerde bulamazsam onu kullanmayacağım. Kedi kumunda da hangisi kullanılıyor kuşlarda ondan da bahsedeyim sizlere. Bu aloe vera diye geçiyor arkadaşlar. Kokusuz bir kedi kumu var. Kokusuz ve tozsuz diye geçiyor. Ondan alıp kuşlarınızın yuvalarına da yazın kullanabilirsiniz. Şöyle yakından da kuşlarımızı gösterelim. Salmaya dediğim gibi onlardan yapacağız. Onun haricinde bir değişiklik daha yapacağız yakın zamanda. Şu üst ledleri değiştireceğim arkadaşlar ben. Biraz daha parlak led koyacağım. Kuşlar renkleri sönük kalıyor. Led çok aydınlatmadığı için. Alttaki ledimiz üst led'e göre biraz daha iyi. Kuşların renkleri zaten daha canlı durur bakın. Şu an yukarıdakine mesela gün ışığı vuruyor camdan direkt. O yüzden daha parlak. Akşam canlı yayına katılanlar da fark etmiştir. Üst salmamızın ledi biraz daha sönük aşağıya göre. Onu da nereden anlayabilirsiniz? Bakın. Karşı duvarın parlaklığına bakın. Aşağıdaki duvarın parlaklığına bakın. Buradan daha net anlarsınız arkadaşlar. Yavrularımız gelişmeye devam ediyor. Kurlarına falan yavaş yavaş başlayan yavrularımız var. Bakın burada Lutino DF bir Japonesim var. Bu da kurlara yavaş yavaş başlıyor arkadaşlar. Hepsi tüylü hayvanların. Bakın uçtuğu zaman tüyler havalanıyor. Bu arada Fatih abiye tekrardan teşekkür edeyim. Bu ürün ciddi anlamda işime yaradı. Bakın burada şeffaf bir ürünümüz var arkadaşlar. Adını gene unuttum. Sürekli söylüyor ama sürekli de unutuyorum. Büyük ihtimalle kulağım çınlatır benim <laughs> bunu gördükten sonra. İsteyenler olursa bundan da yaptırıp gönderebiliriz arkadaşlar sizlere. Fatih abimiz elinde bulunan bir ürün. Gayet güzel bir ürün. Sizlere tavsiye ederim. Salmada diğer kafeslerde de olur tabii ki ölçüsüne göre. Salmaya kullandım ve şu an pislikleri tutuyor, bakın gözüküyor. Tüyleri olsun. Tüyler çarptığı zaman geri düşüyor ya da araya sıkışıyor. Böyle bir ürün kullandık. Faydasını ciddi anlamda gördüm. Yukarıda aparat kullanmadım. Direkt bakın buradaki yemliklere sıkıştırdım ben. Ama aşağıda öyle olmadı. Aşağıda şu kancalardan yapıştırdım. Bunu da nasıl yapıştırdık? Soğuk sprey var biliyorsunuz. Satılan bir ürün. 18 liraya 15 liraya satılan bir ürün arkadaşlar. 20 liraya boy boy fiyatları değişiyor tabii ki. Yapıştırıcıyı döküyoruz. Bu çengeli yuvalıklarda kullanılan bir çengel var. Bunu koyuyoruz. Ondan sonra direkt soğuk sprey sıkıyoruz. Anında donuyor ve çıkartması imkansız oluyor neredeyse. Böyle bir ürün, kaliteli bir ürün. Bundan da hepinize tavsiye ederim. Hani yapabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir ürün. Tekrardan söyleyelim. Bütün pislikleri neredeyse tutuyor. Salmamız, dişi salmamız hemen gösterelim. Salma da yavaş yavaş kokmaya başlıyor çünkü temizliğini biz bayağıdır yapmıyoruz salmanın ve taban ciddi anlamda kirlenmiş durumda. Bakın.
Temiz gözükse de kirlilik bayağı bir var arkadaşlar. Dışkılar falan bayağı bir var. Buraya normalde ben taban ızgarası yapacağım ama salmanın kasasını değiştireceğim için ilerleyen zamanlarda kasasını değiştireceğimiz için arkadaşlar o yüzden şu an taban ızgarası yapmıyorum. Kasa değiştikten sonra belki boyutlar değişebilir. Ende olsun veya uzunlukta olmaz da ende veya içeriye doğru olan genişlikte değişiklik olursa eğer tekrardan taban ızgarası yaptırmak istemediğim için şu anda yaptırmıyorum ama kesinlikle burayı temizleyeceğiz. Bu hafta veya en geç bu hafta sonu buranın temizlenmesi lazım. Şu an bit tozu kullanmıyorum ama temizlik yaptıktan sonra bit tozu kullanacağız. Biz önlemimizi alalım. Havalar bayağı bir ısındı arkadaşlar ve daha da ısınmaya devam ediyor. Önümüzdeki hafta 37-38 dereceleri hatta 40 dereceleri bulunduğumuz yer görecek. Bulunduğumuz ilçe daha doğrusu. Evin ısısını gene biz korumaya devam edeceğiz. 24'lere 25'lere sabitledik şu an. Aynı şekilde devam edeceğiz. Bakın burada mesela 28 gözüküyor. Niye? Hemen söyleyelim. Bu kafesin içerisindeki ısı arkadaşlar. Bunu alıp şöyle dışarıda bir yere bıraksam, hatta bırakayım. Birkaç gün sonra oradan bakarız. Şuraya bir yere bıraksam burası 24'e 24,5 veya 25'e düşüyor. Hani bu kafes de ciddi anlamda 3 derece falan oynuyor. Dolaplı kafes kışın çok çok güzel oluyor. Kafesin sıcak kalmasını, hayvanların sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlıyor ama yazında sıkıntı oluyor arkadaşlar. Çünkü sıcaklığı tuttuğu için hayvanlar sürekli tüye giriyor ve bunalım yaşıyorlar. Bakın takımımız tekrardan yuvaya girmiş. Güzel. Bu iki takımı eş tutturduk. Yumurtlamazlarsa bile sıcaktan dolayı hiç önemli değil. Hatta tüye girmelerini bekliyorum. Tüye girseler anında salma kafesi alacağım. Çünkü eş tuttular. Anlaştılar. Yuvaya girme çıkma var. Yumurtlamama ihtimalleri bunların yok arkadaşlar. Sağlık sorunları yoksa eğer dişlerin. Erkeklerden yavru alındığını biliyorum. Bu zaten benim kendi erkeğim. Bundan geçen sezonda yavru aldık. Sağlam da bir yavru attı. O da karşıdaki mavi köşedeki arkadaşlar. Çok güzel bir yavrusu var. Annesi de buradaki yaralı ceylanımız. Hemen onu da gösterelim. O da karşıda. Şu an onun da durumu güzel. Bir sıkıntımız Allah'a şükür yok. Kanaması devam etmez inşallah, umuyorum. Ederse de artık kendi elimizle kanamayı durduracağız bir şekilde. Başka ne söyleyecektik? Bir şey daha söyleyecektim ama unuttum ya. Vallahi. Her neyse işte orası 25'e falan düşecek. Çok rahat düşer. 3 derece falan oynuyor. Son durumlar bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bu hafta %100 bu salmanın temizlenmesi lazım. En geç 2 haftaya kadar da büyük ihtimalle ben sipariş geçersem şu ledleri değiştireceğim arkadaşlar. Daha parlak, daha canlı bir görünüme kafesimiz ulaşacak. Kasa değiştiği zaman da iç deseni ya dümdüz beyaz yapacağım ya da şöyle görmüş olduğunuz gibi taş desen yapacağım. Taş desen yapma sebeplerinden bir tanesi de fotoğraf çektiğim zaman ciddi anlamda güzel gözüküyor arkadaşlar kuşlar. Çünkü önceki sistemimizde bu kafesler falan yokken çok güzel gözüküyordu arkası. Gene aynı şekilde bir ton belki açığından taş deseni uygulayabiliriz. Yapıştırma zaten duvar kağıdı. Sizler de uygulayabilirsiniz salma kafesinize, gayet güzel oluyor. Ben de düşünüyorum ya tek renk beyaz ya da direkt böyle renklerden taş duvardan yapacağım. Hem pislikler falan fazla gözükmez. Beyazda gördüğünüz gibi duvarlara yapılan dışkılar falan gözüküyor. Onda öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey düşünüyoruz arkadaşlar.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.